İyi okumalar. Cevabını bekleyelim.
Tamam.
Facebook'ta tanıtız galiba.
Facebook'ta ama ben
Ben de yokum da ara sıra yani bir görmek sekiz
tekrar açmak zorunda kalacağım. Ne kadar? Tamam.
Ee, kitabın şöyle söyleyeyim. Ee, kitabın geliri sokak hayvanlarına başladım.
Duydum onu, evet.
Evet, onun için yani e,
Takip ettim. Teşekkür ederim.
Çekim ya. Tanıdım. Merhaba, çok memnun oldum ben Esma. Ama geçen geldiğimizde resimlerden tanıdım. Evet, tabii.
Bende börek hastalığı var ablacığım. Bir de, şu, bir de şunu <laughs> imzalarsınız.
Öyle mi? Buraya gelen
Onu önce bilmiş olsaydık burası için sipariş verirdik. En azından
gö- gönderir misiniz? Mail adresini.
bilmiyorum da geç kaldık. Geç kaldık.
Başka arkadaşlarımızla birlikte olacak, beraber olacak. Onlar da sizlere bir kısa konuşma yapacaklar. Daha sonra bir panelimiz var. Basınla ilgili, basın ve ırkçılık konulu bir panelimiz olacak. Ondan sonra müzik dinletisi Hüseyin Ol.
Değerli dostlar, kitap severler, hoş geldiniz.
Hepinizi Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu ve Hamburg İşçi ve Gençlik Derneği adına en içten duygularımla selamlıyorum ve tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu yıl sekizincisini düzenlediğimiz Kültür ve Edebiyat Günlerimizin bugüne gelmesinde elbette siz kitap dostlarının büyük bir payı var. Eğer her yıl yaptığımız kültür ve edebiyat günlerine sizlerin desteği olmamış olsaydı bugünlere gelmemiz zor olurdu. Bu nedenle bundan sonra da sizlerin ve sponsorlarımızın vereceği maddi ve manevi destekler artık geleneksel hale gelen kitap ve edebiyat günlerimizin devamı için büyük bir önem taşıyor. Bu nedenle bu etkinliğin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca Türkiye'den kalkarak buraya gelen değerli dostlarımıza, gazeteci Banu Güven, oyuncu yönetmen Orhan Alkaya'ya, yazar Haydar Karataş'a ve sekizinci Edebiyat Günlerimizin onur konuğu sevgili Zehra İpşiroğlu'na huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Bu yıl Kültür ve Edebiyat Günlerimizin ağırlıklı konusu olarak değişik boyutlarıyla ırkçılığı belirledik. Solingen ve Sivas katliamlarının yirminci yılı dolayısıyla yapılacak toplantılar, etkinliklerde sıkça değişik boyutlarıyla ırkçılık ve gericiliğe karşı mücadele ele alınacak. Bundan yirmi yıl önce gerçekleştirilen bu iki katliam maalesef sonuncu katliamlar olmadı. Tersine onlardan sonra da nice ve benzer katliamlara tanıklık ettik. Hep birlikte. Onlar, onlardan sonra da Almanya'da ve Türkiye'de aynı zihniyetler varlığını sürdürdü. Almanya'da sekizi Türkiye, Türkiye, biri Yunanistan kökenli olmak üzere dokuz göçmen esnafı ve bir Alman polisini katleden faşist N S U'nun etrafında olup bitenler aynı zamanda Solingen katliamından sonra bu ülkede ırkçılıkla gerçek anlamda bir yüzleşmeye gidilmediğinin de sonucu. Eğer bundan yirmi yıl önce Solingen'de gerçekleştirilen ve genç ailesinin belki de bugün öldürülen göçmen esnafları konuşmayacaktık. Ama şimdi aynı şeyi aradan yirmi yıl geçmesine rağmen konuşmaya devam ediyoruz. Öyle anlaşılıyor ki bundan sonra da konuşacağız. Ta ki bütün ırkçı faşist örgütler yasaklanana kadar. Şimdi bir kez daha faşist N P D'nin yasaklanması gündemde. Dileriz bu kez bir yanlışa düşülmez ve ırkçı partinin yasaklanması gerçekleştirilir.
Almanya'da yaşayan biz Türkiye kökenli göçmenler ister gizli ister açık bir şekilde yapılmadığını çok iyi biliyoruz. Bu nedenle son yıllarda ırkçılığın artık salt ırkçı örgütler tarafından yapılan propagandalar ve saldırılardan ibaret olmadığının da farkındayız. Ama biz bu ülkede ırkçılığa ve yabancı düşmanlığına ilk tepki gösterenlerin yine Alman aydınları, sanatçıları, yazarları ve değişik örgütleri olduğunu da biliyoruz. Irkçılar tarafından gerçekleştirilen her, her eyleme en çok Alman antifaşistinin katılması, tepkisini dile getirmesi oldukça önemlidir. Çünkü ırkçılık toplumsal bir sorundur ve ona karşı bütün güçlerin birlikte hareket etmesi gerekiyor. Dün akşam Tiyatro Ulum'un Eyvah Türkler Geliyor oyunuyla açılışını yaptığımız Kültür ve Edebiyat Günlerimiz, onur konuğumuz Sayın Zehra İpşiroğlu ile yapacağımız bir söyleşiyle devam edecek. İlk olarak iki bin altı yılında Edebiyat Günlerimize katılan ve değerli düşüncelerini bizimle paylaşan İpşiroğlu bu yıl onur konuğumuz ve kendisine bir ödül takdim edeceğiz. Aydınlanmış ve örgütlenmiş halkla birlikte varmanın mümkün olduğuna inanıyoruz. İçinden geçtiğimiz süreç bir bütün olarak insanlık için hem karanlığı hem de aydınlığı temsil eden pek çok gelişmeyi içinde barındırıyor. Artan savaşlar, ekonomik ve sosyal sorunlar, ekonomik kriz, ırkçılık ve benzeri bu gelişmelerin karanlık yüzünü oluştururken Kuzey Afrika'da başlayan ve dünyanın diğer ülkelerinde ortaçağ rejimlerine karşı gerçekleşen ve halen de devam eden başkaldırılar, daha birkaç gün önce Dresden'de ırkçılığa karşı kurulan insan zinciri ve yani başımızda, yanı başımızdaki Neupark işçilerinin
Geçmeden önce aslında sizlerin de çok iyi tanıdığı Zehra İpşiroğlu ile ilgili birkaç kısa bilgi sunmak istiyorum. Kendisi bu yılki sekizinci Hamburg Kültür ve Edebiyat Günleri'nin onur konuğu. Kendisini buradan selamlıyorum. Zehra İpşiroğlu yazar, tiyatro eleştirmeni ve öğretim görevlisi, akademisyen, yani çok yönlü bir kültür insanı. Zehra İpşiroğlu yüksek öğrenimini İstanbul ve Freiburg ve Berlin üniversitelerinde tamamladı. Sonrasında yetmiş beş doksan bir yılları arasında İstanbul Üniversitesi Almanca bölümünde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Daha sonra doksan ikiden doksan sekize kadar İstanbul, yine İstanbul Üniversitesi tiyatro eleştirmenliği ve dramaturji bölümü başkanlığı ve öğretim görevlisi olarak çalıştı. doksan sekizden sonra doksan sekizden on bir yıl boyunca, doksan sekizden itibaren on bir yıl boyunca Duisburg Essen Üniversitesi'nde Türkçe öğretmenliği bölümünde öğretim görevlisi olarak yaptı. Şu an kendisi serbest yazar olarak Köln ve İstanbul'da yaşamaktadır. Zehra İpşiroğlu'nun E, tiyatro e, eleştiri yazıları dışında e, öyküleri de öyküleri de var, sayısız öyküleri ve romanları da var ve bu romanların da e, işlediği e, temel temalardan bir tanesi çocuk, çocukların karşılaştığı sorunlar, e, göçmen çocuklar, kadınlar özellikle. E, Almanya'da göçmenlerle ilgili. E, Türkiye'de de e, Sayın Zehra İpşiroğlu'nun e, Kardelen çocukları olarak bildiğimiz işte okula gidemeyen e, çocuklarla ilgili bir kitabı var, bir öykü kitabı var. E, zaten kendisi de o kitaptan... E, ha bir de şuna vurgu yapmak istiyorum. Bir de tabii e, Zehra İpşiroğlu'nun aldığı ödüller var. Şimdi bunların hepsini saymak mümkün değil. Birçok ödül var. Ben birkaç tanesini tanesinden örnek vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi e, Milliyet Sanat ve Film Öykü Ödülü e, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında. Daha sonra, sonrasında Edebiyat Eleştirisi Ödülü, yine Milliyet Sanat'ın Edebiyat Eleştiri Ödülü. Ve en son ya da en son değil de e, doksan yedide Kemal, Orhan Kemal Öykü Yarışması Ödülü var ve tabii sayısız eserleri de var. Bunlardan da birkaç örnek vermek istiyorum. Gençler için Nazım Hikmet oyunları örneğin iki bin üç yılından piyasaya çıktı. iki binli yıllara doğru tiyatro bir başka eseri, Eleştirinin Eleştirisi. E, tabii bir de bu arada bir e, e, Sayın İpşiroğlu aynı zamanda bir çevirmen. Örneğin e, Dürrenmatt'ın e, e, Hakim, Hakim, Yargıç ve Celladı adlı e, polisiye romanını da Türkçe'ye kazandırdı kendisi. E, bunlar e, eserlerinden bazıları. Ben e, şu an şimdi e, kendisini e, sahneye davet etmek istiyorum ve e, ödülü vermek üzere de e, Yücel Özdemir'i, e, Hayat e, T V programcısı, Evrensel e, Gazetesi köşe yazarı ve aynı zamanda e, Yeni Hayat Gazetesi e, yazarı e, Sayın Yücel Özdemir'i ve Sayın Zehra İpşiroğlu'nu sahneye davet ediyorum.